Evet dostlarım, bu videomuzda bu gördüğünüz Japonlar hakkında bilgi vereceğim. Oranda Japonlar hakkında ve gönderimini nasıl yapacağımı söyleyeceğim. Ahmet Kaan kardeşimize göndereceğiz. Bu gördükleriniz renklenmiş olanlar arkadaşlar. Böyle renklenmişler ışık ya da güneş ışığıyla daha hızlı oluyor. Ağırlık olarak bir beyazlık var. Kamburları oluşmuş gördüğünüz gibi. Ondan sonra kafaları da oluşmaya başlamış. Akvaryumlarınızda çok sık atmazsanız balığı böyle hızlı renklendiğini görüyorum. Bu da farklı bir akvaryum. Gördüğünüz gibi yoğunluk var. Şimdi ben bunları toplayacağım. Toplamadan önce sizlerle bir paylaşayım dedim. Şu anda da balıkları gösteriyorum. Keyifleri, sağlıkları bayağı bir gayet yerinde. İnşallah alan arkadaşa hayırlı olsun. Gönderirken de göstereceğim teker teker nasıl gönderdiğimi. Sizlerle paylaşacağım. Bunlar da büyük olanlar arkadaşlar. Yani bunlara boy boy ayırdım ki poşete koyarken, yani hava basıp koyarken rahat gitsinler diye yollarda. Stresleri yok. Gönderimi de yapacağım. Sizlere de göstereceğim. Şimdi gönderme aşamasına geçiyoruz. Hadi bakalım.
Cümleden selamünaleyküm kardeşler. Şimdi balık nakliyatı yapacağız inşallah Allah'ın izniyle. Tokat'a yollayacağız Ahmet kardeşimize. Bakın şurada gördüğünüz gibi envai çeşit Japon balığı var. Burada rengarenkler de var. İki tanesinin kuyruğunu şey yemişti Ahmet. Japon anası yemişti. Burada küçükleri var karışık. Aslında karanlık olduğu için böyle açsak renkleri de olanlar çok fazla var. Sonra şuraya da göstereyim. Bunlar da daha büyükleri. Bunları orantılı olarak koyacağım. Oksijen tüpümü de getirdim. Şimdi bir getirelim bakalım. Toplayacağım. Şimdi vakitin yetişmesini çalışıyorum. O yüzden hızlı yapacağım. Allah'a emanet olun kardeşlerim. Evet arkadaşlar. Ahmet Kaan kardeşimize hayırlı olsun balıklarımız. Oksijeni falan filan bastık. İnşallah Allah utandırmaz. Büyük bir koli yaptık. Tokat'a gidecek. Alan kardeşimize hayırlı uğurlu olsun. Güle güle pulu kadar yavrusu olsun. 500 tonluk havuzlara atacakmış. İnşallah hayırlısıyla büyütür. Evet arkadaşlar. Kolimizi gördüğünüz gibi ayarladık hepsini. Bakalım hayırlı uğurlu olsun. İnşallah gider. Bayağı bir büyük koli. İnşallah Rabbim utandırmaz. Araba bekliyorum. Arkadaşla gideceğim otogara.